Herkese selamlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu video bir önceki videoda da belirttiğim gibi yatırım sepeti nedir ve yatırım sepeti nasıl yapılır videosu olacağını söylemiştim. E, videoya geçmeden önce e, bir konuya değinmek istiyorum. Eğer bu videoyu izlemeden ekran görüntüsü alıp çıkayım, buna göre uygulayayım, sakın ama sakın lütfen demeyin. Bu oranlar hangi kişi için yapılmış oranlar, stres yönetimi ne durumda o kişinin, kaç yaşında, ne kadar parası var vesaire gibi bunlara göre tamamen ama tamamen farklılık gösterebilir. Lütfen ama lütfen oranları videonun sonuna kadar izleyerek kendinize göre bir oran çıkarıp, altını çiziyorum, risk yönetiminizi kendinize göre yapın. Peki videoya geçecek olursak yatırım sepeti nedir? Yatırım sepetini kısaca anlatacak olursak birden fazla yatırım aracını bir araya getirerek oluşturulan bir portföyü diyebiliriz. Buradaki gördüğümüz her bir kalem bir e, yatırım aracı diyebiliriz. Peki yatırım sepetini neden yapmalıyız? Yani yapmamızdaki amaç ne derseniz, bu sepetin temel amacı e, aslında riski azaltmak ve zararı minimize edip karı maksimize etmek için yatırımları çeşitlendirmek diyebiliriz. Yani minimum zarar edip maksimum kar etmek. E, herkesin hedefi günün sonunda aslında bu. Çünkü burada ne yapıyoruz? Fondan mevduata, e, mevduattan dövize, işte dövizden hisse senedine, hisse senedinden kripto vesaire gibi, yani e, ne zaman ve nasıl geçiş yapacağım, e, yapmamız gerektiğini ve her zaman bu oranların sabit olmayacağını işte bunları anlatacağız sizlere. Ve bence yatırım sepetindeki şahsım adına en önemlisi ise yatırım sepeti geceleri kafanızı yastığınıza koyduğunuz zaman rahat uyumanızı sağlayacaktır. Yani ne demek istiyorum? İşte sürekli aklınıza e, acaba zarar ediyor muyum şu an? İşte gece bıraktım, işte e, örnek veriyorum bir e, alım yapmışsınızdır. E, acaba şu an o, e, ne durumda gibi e, sizin huzurunuzu kaçacak e, şeylerden aslında sizi korur veya uzak tutur da diyebiliriz. Bir önceki videoda belirttiğim gibi ters yani zıt çalışan enstrümanlar olduğunu söylemiştik. Mesela burada örnek verecek olursak döviz ve altının hisse senediyle ters çalıştığını söyleyebiliriz. Yani döviz ve altın yükselirken genelde kesin olmamakla beraber hisse senetleri düşecektir diyebiliriz. Peki neden? E, ekonominin belirsiz, yani ekonomik belirsiz olduğu bir ülkede vatandaş daha güvenli liman olarak genelde döviz veya altını görüyor diyebiliriz. E tamam, bunlar ters çalışıyor da şimdi nasıl, ne yapmamız gerekiyor dediğimizde bir örnekle açacak olursak döviz veya altın yükseldi. Yani biz kar ettik. İşte örnek veriyorum on beş on beşten burası yüzde otuz. Şöyle yazayım ben buraya. E, olan bu oran artık kar ettik burada. Kar realizasyonu yaparak yüzde otuz olan bu oranı, mesela bu oran kesin değil bu arada. Kişiden kişiye göre değişebilir. yüzde yirmiye takılmayın. Biz bunu yüzde yirmiye indirip şöyle yani yüzde on bir satış yapıp artı yüzde on yüzde on indirip ucuz kalan enstrümana, yani hisse senedine burada ucuz kaldığını görüyoruz, aktararak doğru zamanda doğru yatırım aracı olarak sürekli para kazanmak ya da ne yapıyoruz? Minimum zarardan kurtulmayı sağlıyoruz. Buradaki temel mantık bu. Yani hisse senetleri tam tersi bir durumda, yani hisse senedi yükselirse döviz veya altın düşecektir. Bu durumda da ne yapıyoruz? Yukarıda anlattığım durumun tam tersini yapacağız. Yani hisse senedinden çıkış yapıp aynı durumda bu sefer de döviz ve altına geçiş yapacağız. Yani buradaki temel mantığı e, anladığınızı umuyorum. Pahalıda olanla karla çıkıp ucuz kalana geçerek sürekli kazanmak veya minimum zararda olmak. E, bence ya borsada bence asıl amaç para kazanmaktan ziyade ana parayı korumak. Yani elinizdeki parayı korumak. Bir önceki videomda da kitap tavsiyesinde bunu çok güzel anlatan kitaplar olduğunu söyleyebilirim. Bir önceki video olan tahvil, bono, eurobond videosunda mevduat faizinin zaten birbiriyle zıt çalıştığını söylemiştik. Şunları bir geriye alayım. Kafa karıştırmasın. Şöyle tamamdır. Mevduat faizi ve e, tahvilin zıt çalıştığını söylemiştik. Burada tahvil yazdığıma bakmayın. E, bono ve eurobond'u da kastediyorum. Eğer o videoyu izlemediyseniz o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ama kısaca açıklayacak olursak belki izlemek istemiyor olabilirsiniz. Faiz oranı hangisine daha iyiyse genelde ona geçiş yapılır. Yani mevduat faizi tahvil faizinden daha yüksekse mevduat faizine, tahvilin faizi mevduattan daha yüksekse tahvile geçiş yapılır diyebilirim. Ee, başka bir zıt çalışan enstrüman olarak da kripto para ve hisse senedi de diyebilirim. Şöyle onu da gösterecek olursam. Şu an video çektiğim e, süre itibariyle kripto para yüz binden fazla. Yani yüz, yüz bin dolardan fazla. Eğer sizler analizlerinize göre bu oran all time high, yani tüm zamanların en yüksek seviyesi ve ben bunun ederinin bu değil, işte da, daha çok fazla bu ederinden e, diyorsanız bu durumda kriptodan kar realizasyonu yaparak, şöyle göstereyim. Kar realizasyonu yaparak buradaki ettiğiniz karı ters çalışan, şöyle gösteriyorum tekrardan, ters çalışan hisse senedine e, geçiş yapabilirsiniz. Başka bir zıt çalışan enstrüman olarak da döviz veya mevduat faizi diyebilirim. Şöyle. Başka bir zıt çalışan enstrüman olarak da mevduat faizi ve fonda diyebilirim. Onu da hemen şöyle arada kaynamasın. Şöyle göstereyim. Bunlara örnek verebilirim. Fark ettiyseniz ne yaptık? Kripto paradan kazandık. Kar realizasyonu yapıp kazandığımız karı hisse senedine aktardık. Hisse senedi de yükselişe geçti diyelim. Tabii bu süreç bayağı bir uzun süreç. Bu sefer hisse senedi pahalılaşmaya başladı. Hisse senedi artınca e, genelde ters olan ne, ne düşüyordu? Döviz veya altın. Bu sürede burada yani hisse senedi kar realizasyonu yaparak bu sefer döviz veya altına geçtik. E, artık burası da arttı. Döviz veya altın yükselirse neyi ters düşüyordu? Mevduat faizi. Neden? Çünkü devlet dövizi bastırmak için mevduat faizini arttırdı. Bakın bunu unutmayın.
Ülkede döviz veya altın aldı başını gidiyorsa kabaca mevduat faizi arttırdılar ki insanlar daha az döviz veya altın alsın. Böylece e, enflasyonu bastırmaya çalışırlar. Bu döngüyle sürekli e, kazanç veya minimum zarar etmeyi hedefliyoruz diyebilirim. Videoyu bitirmeden de birkaç tane nacizane tavsiyem olacaksa, eğer bunların içinden sadece herhangi bir tane enstrümandaysanız, ben elimdeki nakit ile o bu grafiğe göre böl, işte böleyim, bu oranlara göre alayım, lütfen ama lütfen demeyin. Bu kişilerin videonun başında da belirttiğim gibi yaş, psikolojik, risk, o, o an bulunduğu konjektür, durum her inanılmaz şekilde e, değişiklik gösterebilir. Benim nacizane tavsiyem sizlere, sepet yapmaya e, karar verdiğiniz zaman hangi enstrüman ucuz kaldıysa azar azar ondan başlamanız. Yani siz örnek veriyorum tamamen hisse senedindesiniz. Ve bu süre içinde altının veya dövizin veya bu da fon da olabilir. İlla her şey zıt olacak diye bir şey değil. O çok ucuz kaldığını düşünüyorsunuz diğer yatırım araçlarında. Onları azar azar geçiş yapabilirsiniz ve kar realizasyonu yapıp geçiş yaparak direkt satıp değil de yavaş yavaş kademeli satış dediğimiz sistemde satış yapmanız, yani geçiş yapmanız daha mantıklı olacaktır. Örnek veriyorum, benim yüzde yirmi beş hissem var. O fonlar çok ucuz. Hepsini satayım da fona geçeyim değil. Azar azar yüzde bir iki, yüzde bir iki veya durumuna göre kişiden kişiye göre değişir. E, sata sata e, daha fazla, yani düzenli olarak satarak kademeli satış yaparak geçiş yapmanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Bu video e, bu kadardı. Anlatacaklarım yani bu kadardı. E, tekrar ediyorum, bu bir al sat tut tavsiyesi değildir. Risk sizin riskinizdir. Riskler kişilere göre inanılmaz değişiklik gösterebilir. E, lütfen önce eğitiminizi alın. Daha sonra e, bu videoları izleyerek ona göre kendi riskinize göre yatırım sepetinizi oluşturun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince sizlere en kısa şekilde açıklamaya çalıştım. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili ve bildirimleri açarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.